Brawl Stars oynayacağız. Kupa kasacağız da arkadaşlar alın 20 şey yaptık. 21 abone yaptık ama arkadaşlar bir şey lazım. Adı nedir? Yusuf Baran'ın bir abone yapabilir miyiz sence? Arkadaşlar bugün arkadaşlar kupa kasacağız. İnşallah yaparız arkadaşlar. Onu da bir 21 abone olursanız like atarsınız, like atarsınız ve başlıyoruz arkadaşlar maça. Yani bugün bir 20 rütbe yaptık ama yani bir arkadaş yaptı hesaptan. Başlıyoruz. Şu kutuyu kıralım arkadaşlar. Tamam. Şunu öldür. Öldür, vur. Tamam ben öldürürüm, öldürürüm. Sen öldürdün. Tara sen ne arıyorsun orada? Dibimize niye geliyorsun? Niye sıkmıyorsun hatta? Nereye kaçıyorsun Allah aşkına? Ne oldu? Ne oldu bir? Ne oldu bir? Vuramadın ki. Tara bak. Uğraşma benimle Tara. Uğraşma benimle. Tara benimle uğraşmaya çalışıyor. Ben de bir onunla uğraşacağım da. Hop aslan. Takım arkadaşım aslan lan. Gel şunları da alalım. Gel şunları da alalım. Ha, bu sakız baloncu yanlış yere gitti. Gel şunu öldürürüz, öldürürüz. Tamamdır, al onları. Ben niye alıyorum Allah aşkına, sen al. Kaç yük yapmışlar baba şurada. Şurada. Tamamdır. Bu maçı ben bitirdim. Aslında sen bitirmişsin. Neyse kazandık yani, değil mi? Başlıyoruz ve sıradaki maçımıza. Tamam, o da kabul etti. Başlıyoruz. Ve başladık arkadaşlar. Şimdi 10 yük yapmamız lazım. 10 yük yapmamız lazım. Arkadaşlar. 10 yük yapmamız lazım. 10 yük yapalım arkadaşlar. Hele bir Allah için. Nasıl 10 yük yapacaksak. Ve 8 bit bak, çok yavaşsın, uğraşma benimle. Hadi Ceylin, alırız şunu, alırız şunu. Gel gel. Gitme de kaçma da gel şunu öldürelim diyorum. Şuna dalsana, nereye kaçıyorsun? 8 bit bak.
Bak Shelly ulti atacak. Bak Shelly ulti atacak. Ben Shelly'yi tanıyorum. Kıstır şunu, kıstır şunu. Hadi be lan. Hadi be. <laughs> Hayır. Sıra 3 olduk. Neyse. 0. Nereden? Neyse, karakter değiştirsem mi, değiştirmesem mi? Bir saniye arkadaşlar. Ve başlıyoruz. Ve arkadaşlar sanırım yeni güncelleme gelecekmiş oyuna. Surge falan var bildiğim kadarıyla. Kupa yolları 50.000 olacakmış. Artık Laz falan güçlü demeyin arkadaşlar. 50.000 kupa. Kim 50.000 kupayı yaparsa alır. Yani 50.000 kupa yapan şanslı. Ay öldüm. Hadi Ceylin bak sen ölme. Lan ben El Primo'yu aldım da o nasıl alamadım? Aldı yani. Alamadım ben. Öldürün şu Bibi'yi bak. Şu Bibi kötü ya. Of of, Dynamike'a bak. Lan Dynamike bak, uğraşma bizde. Tamam tamam, ben kaçıyorum. Özür özür. Neyse arkadaşlar. Şurada biri yok mu? Yok vallahi biri çıkarsa öldürürse çok kötü olur. Kesin burada biri var. Neyse. Arkadaşlar bayağı sıkıştık, bayağı öldüm ve kaybettik ya. Eksi yiyorum ben kaybedince ya. La eksi 5 Allah aşkına, eksi 5 ne ya? Ben bunu 21 rütbe yapmak istiyorum. Bana eksi 7 ettiriyor. Niye ortada duruyorsun mal mal? Neyse arkadaşlar. Sinirlenmiyorum ve başlıyoruz. Başladık. Yani arkadaşlar yeni bir karakter gelecek. Bir de robot şeyi gelecek güncellemede. Robot şeyi. Bir de ben Brawl Pass'ta 57'deyim. 6 güne kadar o Brawl Pass'ı ben şey yapmam lazım. Brawl Pass'ı bitirmem lazım. 57'deyim. Bir de artık 650 istiyor arkadaşlar. Bayağı çok. Ya adamı bildiğin durduk yere dibine niye gidiyorsun? Ya hayır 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 ya. Ya öldük ya. Bu neymiş ya? İlk maç kazandık, şimdi de öldük. Savaşı.
Üzgünüm ama boş ver. Şey davet edelim biz de. Neyse. Tek oynuyoruz biz de. Klasik 8 bitle tek hesaplaşma başlıyoruz. Yani arkadaşlar bildiğin gibi kuzenim de Yusuf Baran'ın var yazarsanız çıkar zaten. Abone olursunuz yani. Ve 8 bitin ne kadar yavaş ya. Yani yeni güncellemedik karakteri 50 bin kupa tamam. Ha Ayşe kalıcı olarak geliyor. İsmini unuttum ya. Siz biliyorsunuz zaten, izleyenler izledi. Kalıcı olarak geliyor. YouTube'a yeni güncelleme yazarsanız YBJ izler. YBJ Lazali falan. Hangisi? Fark etmiyor. Hadi sana eyvallah. Ne oldu lan? Ateş sırası sende miydi? Şimdi de bizde. Ne oldu? <laughs> Öldü. 8 bitle ben ustayım yani. Pro pro. Şöyle. Oo, büyüksün büyüksün büyüksün.
Geç kalırız.
Büyüksün. Büyüksün abi, büyüksün abi. 8 bitle 7 maç yaptık. Şimdi bir eski bir etkinliğe katılalım. Aa, av partisi bitti mi? Hadi be. Aa, bu da iyi. Bu çok iyi hatta. 5'e 1 çok iyi bir şey. Kaç gün var daha var. Lan ben Nita'yı seçmedim ki. Of arkadaşlar bana 169 taş ya lazım ya. Gale için. Yani Las batallar diyenlerim ben. Tövbe tövbe. Ne las kopatıymış ya. Hani las kopat almıyor almıyor. Las almıyor almıyor. Bize niye almıyor? Biz yorumları kaç kez yazdık almadı. Kaç kez yazdık almadı. Hayır hayır hayır, sakın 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 sakın. Ha ha ha, böyle kesilir. Dibime gelirsen bu. Sıradaki kimi öldüreceğiz?
Gel buraya, gel buraya. Hot Zone yani etkinliği var. Bir tane size yanlış söyledim. Hot Zone mu neymiş? Şelin dibine gidersen tek atar. Adam aldı. Karla bak. Ha, arkadaşlar. Bir de arkadaşlar kulübe gelmeyi unutmayın. İsmini görüyorsunuz. Harikalar. Geleni kıdemeli yaparız. Arkadaşlar neyse arkadaşlar, videomuz bugünlük burada bitti arkadaşlar. Abone olup kanala abone olup like atmayı unutmayın.